Evet sayın seyirciler, uzun zamandır beklenen boks müsabakasına hepiniz hoş geldiniz. Çünkü bugünkü maçların hepsi büyülü olacak. Tribünler tıklım tıklım dolu. Herkes ringe çıkacak olan kişilerin kim olduğunu merak ediyor. Evet sayın seyirciler, bugün ringe bir kişi çıkacak ve ona meydan okuyabilenler onun karşısında duracak. Sabırsızlıkla onun gelmesini bekliyoruz. Ama o gelmeden önce sizden bir ricamız var. Programımızın reytinglerde en üst sırada, birinci sırada yer alabilmesi için şimdi herkesin videoyu beğenip abone olması gerekiyor. Hadi beğeni butonunu çökertiyoruz. Ve bunu yapan herkes yoruma bir de adını yazsın. Hepinizi yorumlara bekliyorum. O da ne? Giriş tarafta dumanlar yükselmeye başladı. Bakalım kim gelecek? Hazır mısınız? Çok büyülü bir kişi geliyor. İşte karşınızda. Olamaz. Teknik bir aksaklık var galiba. Hiç kimse gelmiyor. Neler oluyor? İnanamıyorum. O da ne? İşte orada. Birdenbire ringin ortasında belirdi.
<laughs>
Evet sayın seyirciler, bu kişi büyücü. Sinsi planlarıyla Hüsamettin'i mezara yollayan ve daha önce Minecraft parodileri şehrine bela olan büyücü.
Evet benim. Hüsamettin'in intikamını almak isteyen yok mu? Hadi çıkın karşıma. Önce sizi, sonra bu şehri yerle bir edeceğim.
Hayır olamaz. Onun canını okumak istiyorum. Sakin ol Kerem, sakin olmalıyız. Hayır, bu da nereden çıktı? Hem benim oğlumu mezara yollayacak hem de orada dikilecek mi?
Fakir bizi tuzağa çekmek istiyor. Lütfen yapma.
Burada öyle duramam. Karşısına ben çıkacağım. Sen kendini ne sanıyorsun? Sen ne sanıyorsun? Karşına çıkamayacağımızı mı sandın? İşte buradayım. Senden korkmuyorum, tamam mı? Büyücü müsün nesin? Hüsamettin senin yüzünden öldü. Bunu ödeyeceksin.
Bunu isteyen Hüsamettin'di. Kerem komiserin kurtulması için yaptı bunu.
Ona farklı bir seçenek sunabilirdin, tamam mı? Şehrimizi daha kolay yok edebilmek için Hüsamettin'i öldürdün. Şimdi ben de seni eşek sudan gelinceye kadar dövmezsem. Sayın seyirciler, inanamıyorum. Büyücünün karşısına Fakir Bey çıkıyor. Minecraft parodileri şehri belediye başkanı Fakir Bey büyücüyle savaşacak. Her geçen dakika inanılmaz şeyler oluyor. Siz bu mücadelede kimi tutuyorsunuz? Fikrinizi yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Bakalım mücadelenin kazananı kim olacak?
Hadi fakir, seni bekliyorum.
Şimdi sana öyle bir yumruk atacağım ki neye uğradığını şaşıracaksın. iki seksen uzatacağım seni.
He, Hadi yap da görelim.
Gel buraya. Hı, olamaz. Nereye kayboldu? Şimdi buradaydı. Ama şimdi buradaydı. Nereye kayboldu? Ben bunu yakalayamadan nasıl yeneceğim inanamıyorum. Ha, o ses de ne? Olamaz. Ha, burada.
<laughs> Beni yenebileceğini mi sanıyorsun?
Hayır. Sıkıyorsa büyü güçlerin olmadan gel.
Büyü güçlerini kullanmak yasak değil. Sen şimdi görürsün fakir efendi. İşini bitireceğim. Hazır ol, şimdi donduruyorum seni, al bakalım.
Aa, hayır.
<laughs> İşte böyle de oldu.
Bu inanılmaz. Sayın seyirciler, korkunç büyücü büyü güçleriyle Fakir Bey'i donduruyor. İnanamıyorum. Fakir Bey buradan nasıl kurtulacak? Oradan kurtulmasına imkan yok. Hayır fakir, hayır olamaz. Dayanmalısın. Hadi baba, hadi başarabilirsin.
<laughs> Oo, al bakalım, işte böyle. Hadi fakir, hadi, işte bu. Gelsene, seni sunucunun oraya fırlatacağım. Gel buraya, al bakalım. <laughs> Tamamdır, şunu da şöyle al, işte bu. Ben kazandım, yaşasın, destekleyin beni. Önce Hüsamettin'i, sonra da fakiri. <laughs> Sıra sizde, sonra tüm şehrinizi mahvedeceğim.
Olamaz, sıkıştım burada. Aha, nasıl uçtum ben buraya? Ha! İnanamıyorum sayın seyirciler. Büyücü inanılmaz bir performans sergiledi. İlk önce Fakir Bey'i dondurdu. Sonra da eşek sudan gelinceye kadar dövdü. Bu turun kazananı büyücü oluyor. Bu sefer karşısına ben çıkacağım. Hayır Kerem, yapma. Yapacağım. Fakirin intikamını alacağım. Çekilin kenarıya. Mahvettim seni büyücü. Büyülerin bende işe yaramayacak, tamam mı?
Bak bak bak. Fakir bitti, şimdi de Kerem Komiser başladı. Senin ne numaran var Kerem Komiser?
Ben fakire benzemem. Bak burada senin için ne var?
<laughs> Bunu sevdim. Hadi gel bakalım.
Sayın seyirciler, bir şok daha yaşıyoruz. Bu sefer büyücünün karşısına Kerem Komiser çıktı. Ve elinde çivili bir sopa var. Ne düşünüyorsunuz? Kerem Komiser büyücüye karşı galip gelebilecek mi? Hemen tarafınızı seçin. Bakalım mücadelenin kazananı kim olacak?
Hadi Kerem Komiser, beni bekletme.
Merak etme. Çok fazla beklemeyeceksin. Geliyorum. Bu Hüsamettin ve fakir için. Vaa, al bakalım. Vaa, şunu da al şöyle. İşte bu, mahvettim onu. Ha, nereye kayboldu? Olamaz. Şimdi buradaydı. Sayın seyirciler, gözlerime inanamıyorum. Kerem Komiser büyücüyü yenmeyi başardı. Ama büyücü ortalıkta yok. Yani bu da onun henüz yenilmediğini gösterir. Neredesin? Seni dövdüm. Ben kazandım. Neredesin? Çık ortaya. Yediğin dayak yetmedi Ben yetmedi mi? Hayır, işte burada.
Hep hata yapıyorsun Kerem komiser. Hop!
Olamaz. Elimdeki sopa nereye gitti? Ne yaptın?
Şimdi görürsün ne yaptığımı ve ne yapacağımı. <laughs> Bu arada pişmiş tavuk sever misin Kerem komiser?
Ne pişmiş tavuk mu? Ne alaka lan, ne alaka?
Çünkü şimdi seni kızartacağım. Al bakalım. <laughs> İşte bu, seni de yendim.
Oo, olamaz. Aa, çok kötü yaktım arkadaşlar. Hayır. Büyüyle yenebiliyor anca bizi. <laughs> Hayır. Sayın seyirciler, mücadele gitgide zorlaşıyor. Büyücüyü yenmek imkansız hale geliyor. Büyücü Kerem komiseri söylediği gibi pişmiş tavuğa çevirdi. Ve bu mücadelenin de kazananı büyücü oluyor. Olamaz Kerem, ben çıkacağım şimdi karşısına. Hayır Aslı polis, bu bir tuzak, anlamıyor musunuz? Onu hiçbirimiz yenemeyiz. Büyü gücüyle bu imkansız.
Onu sadece Hüsamettin yenebilirdi. Ama artık o da aramızda yok.
Ne oldu? Karşıma çıkmaya cesaret edemiyor musunuz? Zengin, Arda, Ali, hadi senize. Arkadaşlarınızı, babanızı, kardeşinizi dövdüm. Kızarmış tavuğa çevirdim, çıksana karşıma.
Hayır büyücü, senin tuzağına düşmeyeceğiz.
Evet, seni yenmenin başka bir yolunu bulacağız.
Korkaklar, karşıma çıkmaya cesaret edemiyorsunuz. Korkaksınız hepiniz, korkak. Ee, olamaz. Sen de nereden çıktın?
Bu kadar büyücü sonun geldi.
<laughs> İşte bu. Hadi ne marifetin varmış göster bakalım.
Sayın seyirciler, süper Efekan geldi. Bakalım o büyücüyü yenebilecek mi? Kimi tutuyorsanız yorumlara hemen tarafınızı yazın. Bu sefer seni şaşırtacağım büyücü. Hazır mısın bakalım? Bu tanıdık geldi mi?
Hayır, ne yapıyorsun? Bırak onu.
Tabii ki de bırakırım. Hop al bakalım, al hop, işte böyle nasılmış?
Hayır, olamaz. Hayır, büyük güçlerimi kaybettim.
Kısa bir süreliğine evet. Sen şimdi görürsün. Al bakalım, işte bu. <laughs> Nasılmış büyük gücün olmadan savaş bakalım, tamamdır. Al bakayım şunu da, hop tamamdır. Aslan oğlum benim, kazandın. İşte bu kadar. Desteklediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Sayın seyirciler, gözlerime inanamıyorum. Büyücüyü yenen Efekan oluyor. Hem de çok akıllıca. Büyü güçlerini elinden alarak onu yendi. Ve günün son karşılaşmasının galibi Efekan oluyor. Programımızı izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Programı sevdiyseniz ve devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın ve kendinize çok iyi bakın sayın seyirciler. Görüşmek üzere, bay bay.